Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle lefif fiilin son muzari çekimi arkadaşlar bizim bu videomuz. Sonunda çekimler bitiyor arkadaşlar. Yani muzari çekim bitiyor. Yoksa tabii ki emir çekim gibi konular da var. Ama en azından artık çekimlerimizi öğrenmiş olacağız. Bu son videoyla bütün fiillerin yapısındaki çekimlerin nasıl olduğunu tümden görmüş olduk arkadaşlar. Lefif fiil arkadaşlar ne demekti arkadaşlar? İki tane met harfinin bir fiilde bulunması demekti. Lefif fiillerin çeşitleri var ama aynı şekilde çekim yapıldığı için nakıs fiil gibi ya da ecve fiil gibi size iki tane fiil göstermeyeceğim. Sadece bir tane fiilin çekimini göstereceğim bu nedenle. Oldukça kolay bir çekimi var. Zorlanacağınızı düşünmüyorum bunda. Zaten önemli olan kelimenin, fiilin, bu met harfi alan fiillerin hangi kökte, hangi harfte, aslının hangi harf olduğunu bilmekten geçiyor arkadaşlar. Şimdi mesela sizler de mazi çekimde tava fiilini görmüştük, katladı. Şimdi biz bunu muzari çekimde nasıl yapacağız arkadaşlar? Huve, tekrar hemen başlayalım tablomuzdan. Huve, huma, hum. Huve, yatvi. Evet, tava katladı fiilinin muzari çekimi yatvi, katlıyor. Yat, viyani, yatviyani, yatvune. Hiye, huma, hunne. Hiye, tatvi. Gördüğünüz gibi artık çekimler hep aynı zaten. Huma, tatviyani. Hunne, Tatvine. Pardon. Hunne Y ile olacaktı. Çok özür dilerim. Kafam bir anda gitti. Ente, entuma, entum. Tahtayı yakınlaştıracağım arkadaşlar. <laughs> Ne yapmışım buraya? Ente, tatvi, entuma, tatviyani, entum, tatvune. Şimdi diğer çekimimiz, bu kalemle herhalde artık yazmıyor düzgün. Şöyle yapayım hemen. Enti, entuma, entunne. Enti, tatvine, entuma, tatviyani, entunne, tatvine. Ene, nahnu, nahnu, ene, atvi, atvi, nahnu, natvi, nahnu, natvi. Ay.
Evet arkadaşlar, çekimimiz bu şekilde. Sizin için tahtayı yakınlaştırayım hemen. Huve yatvi, o katlıyor. Huma yatviyani, o ikisi katlıyor. Hum yatvune, onlar katlıyor. Müzekker. Müennes kısmı geçtik. Hiye tatvi, o katlıyor. Huma tatviyani, o ikisi katlıyor. Hunne yatvine, onlar katlıyor. Ente tatvi, sen katlıyorsun. Entuma tatviyani, siz ikiniz katlıyorsunuz. Entum tatvune, sizler katlıyorsunuz. Enti tatvine, sen katlıyorsun. Entuma tatviyani, siz ikiniz katlıyorsunuz. Entunne tatvine, sizler katlıyorsunuz. Ene atvi, ben katlıyorum. Nahnu natvi, biz ikimiz katlıyoruz. Nahnu natvi, bizler katlıyoruz. Çekimimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah hayırlı olur artık. Bitti bizim çekimlerimiz arkadaşlar. Arkadaşlar dersi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca dün birden arkadaşlar canlı yayın yaptım. Yani sadece denemelik olarak açtım. 10 dakikalığını açmıştım ama 2,5 saat sürdü. <laughs> Güzel bir deneyim oldu. En azından hani ben de görmüş oldum nasıl işlediğini canlı yayının. Ona da inşallah yavaş yavaş başlayacağım zaten. Canlı yayın yapacağım zaman Instagram hesabımdan arkadaşlar duyurusunu yapacağım. Konusunu da hem yapacağım saati hem de konusunu da yayınlayacağım. Sizin istediğiniz konular olursa, konuşmak istediğiniz konular da olursa onları da bana yazıp gönderebilirsiniz. Eğer müsaitlik durumum uygunsa, o konu hakkında bilgim varsa arkadaşlar sunmaya hazırım. Bu şekilde arkadaşlar inşallah derslerimiz faydalı oluyordur sizler için.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Canlı yayın yaptığım zaman hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hem de tanışmış oluruz. Bu şekilde dün birçok arkadaşla bu şekilde tanıştık, konuştuk. Gayet güzeldi. Umarım sizlerle de kalan kısımla da bir de sıfırdan özellikle başlayan arkadaşları da çok hani merak ediyorum. Onları özellikle bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha fazla uzatmıyorum. Görüşürüz.